Şunu diyebilirim ki dünyanın en güzel şeyi üniversite hayatı.
Evet, evet, evet.
Evet, helal olsun.
Selam.
Selamlar.
O İlayda. Merhaba ben Gökhan, yapsana bir daha.
Merhaba ben Gökhan.
Dur kamerayı tutayım. Fazla <laughs> abanıyorsun bana, kamera düşmesin.
Bir şey olmaz.
Merhaba ben Uğur.
Bugün sizlerle bir üniversite gününün nasıl olabileceğini göstereceğiz.
Öyle bir şey mi yapıyorduk? Öyle bir şey yap.
Yani ona benzer bir şey yapacağız.
İst- İstanbul.
Bugün röportaj yapacağız üniversitemizde.
Evet, bugünkü bölüm biraz daha farklı gidecek. İstanbul Üniversitesi. Konu neydi? Konuyu unuttum.
Röportaj.
Evet, İstanbul Üniversitesi'ni nasıl buluyorsunuz?
Ee, İstanbul Üniversitesi'nde bahçemizde bulunan insanlara gidip bize İstanbul Üniversitesi'ni anlatmasını söyleyeceğiz. Ve nasıl bir e, cevap alacağız onu göstereceğiz.
Bakın ilk günün kalabalığından sonra rahatladı etraf.
Daha
Değil mi İlayda?
Evet.
<laughs>
öğlen olmadı ama öğlen olduğu zaman daha fazla olacağına inanıyorum.
Daha öğlen olmasa da
on otuz sekiz.
sabahın köründe kalktım ya. Çok yorgunum.
İstanbul Üniversitesi üçüncü sınıf Prehistory öğrencisiyim.
Ya niye hapishanede moduna girdin ki?
Niye mi?
Evet, takıl ya.
Çevreyi, çevreyi çek bakayım.
Daha samimi olsun kanka.
Çevreyi çek.
<laughs> Evet, şuradaki şeylerden başlayalım.
Çek çek çevreyi çek. Çevreyi çek.
<laughs>
Şimdi anlaşılmıştır yeterince.
İstanbul Üniversitesi F tipi. <laughs> Yarı açık cezaevi.
Güzel.
<laughs> dört yıl yatar çıkarım kapısı da arkamızda oluyor.
Ve bunların uzaması ihtimali var tabii ki de. Çünkü neden? Mesela siz ne kadar iyi olursanız olun, işte atıyorum ortalamanız çok iyi bilmem ne. Ama sonra otomasyona bir giriyorsunuz, ortalamanız üç yirmi iken bir anda iki seksene düşmüş.
Oha.
Anlayamıyorsunuz nasıl olduğunu.
<laughs> Ders silmişler.
Sonra aradan bir hafta geçiyor, bir bakıyorsunuz ortalamanız tekrardan üçe çıkarılmış. Bunları kim yapıyor? Kime ulaşmamız gerekiyor hiçbir fikrim yok. Öğrenci işleri bilmiyor. Hocalar bilmiyor.
Öğrenci işleri.
Biz mi bilelim? Olmaz yani, böyle olmaz.
Şu anda İstanbul Üniversitesi öğrencisinin dertlerini dinliyoruz.
Evet. Bugün altı tane derse gireceğiz. Ee, yarın yarın dört tane.
<laughs> Yemin et. Ay. Aynı sınıftayız bu arada.
Ee, Perşembe günü de bir tane derse gireceğim. üç gün okuldayım. Çok keyifli, çok neşeli.
Ben de.
Anlatamam. Okul başladığı için inanılmaz mutluyum.
<laughs>
Çünkü sosyalleşiyorum burada yani.
Gülemiyor hiç.
Hep sosyalleşmek için vakit bulabiliyorum burada. altı tane derse giriyorum. Yine de sosyalleşiyorum. on beşer dakika aralar var. Orada kahve mavi içiyoruz işte. beş mi?
Beş mi?
Güzel. beş daha iyi.
Bir darbe daha yedim şu anda. Ben ne güzel ders programına bakmadan yaşıyorum.
beş daha iyi. En büyük darbe bu oldu abi. Ders programında ben de bakmadım. Dersleri bilmiyorum, inanır mısın?
<laughs>
Yani Bahçeleş. Bak İstanbul Üniversitesi'ne sakın gelmeyin.
Bak.
Önce kapıdan gerçi kapıya aldanıyorsunuz, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Aa çok güzel kapı falan bilmem ne, tarihi kapı.
İçeri giriyorsun, ağaçlar falan.
Bu muhabbet devam eder zaten. Halen daha böyle. Geçen gün bir arkadaşım dedi sizin kapı çok güzel dedi. İçeri girdiğin zaman çok kötü oluyor. Olay gerçekten değişiyor. O zaman olayın rengi çok başka oluyor.
Ya Uğur'un çektiği videolardan görüyorsunuzdur zaten. O sizi güzelleştirmeye çalışıyor falan ama aslında iğrenç. Bir gün böyle et yemeği falan filan geldi işte. Yemekleri yiyeceğiz abi. Herkese güzel. Böyle normal et renginde et geldi. Bana bir et geldi simsiyah. Rengi siyah ve tiftik tiftik böyle. Yemek zorunda kaldım. Çok açtım. Yemek zorunda kaldım.
<laughs>
Böyle dertlerimiz var.
Neyse en azından su ve ekmek ücretsiz ve sınırsız.
Kulüplerimiz var. Bir dolu kulüp. Gelin katılın.
Oo, kulüpler, kulüpler konusu var ya.
Bir sürü. Ben hangisine katılacağımı bilemiyorum. Mesela burada bilmem ne bilim kulübü falan filan kurmuşlar.
Kulüp.
Kulübün içeriği şu, bir kartona Einstein'ın resmini yapıştırıyorlar, bilim kulübü. Bu kadar. Bu kadar abi.
Kulüpleşmek siyasi olaylardan dolayı yasak gibi bir şey.
Ama onlar, ya onlara da hak veriyorum çünkü ne yapsın, adamların ödeneği yok. Ben böyle ön yargılarla gelmedim. Büyük umutlarla geldim bu okula. Yeni jenerasyon olarak okulu üstlere taşımalıyız. Böyle videolar yaparak işte sen büyük yardımcı oluyorsun ama büyük desteğini alıyoruz ama olmayacak.
Bu videoya mail at, mail atacağım dekanla.
Biz <laughs> ben mezun olunca yap. Yoksa yakacaklar beni.
<laughs>
Sene başladı. Ders seçimi açıldı. İki tane ders seçebildim. Sadece iki. Ondan sonra e, böyle zarla zorla her seferinde birer ders açıldı. Onları seçe seçe böyle bir sonradan on derse çıktı tabii. O ayrı mesele.
Bir yirmi günlük periyotta bütün dersleri seçtik.
Sonra bir baktım harç çıktı. yüz kırk lira.
<laughs> Ö- örgün okuyor.
Üçüncü senem benim daha.
Normalde harcı yok. üç yıl boyunca para vermemiş.
Devlet ödemedi abi harcım. yüz kırk lira harç çıktı. Gittim onu sildirdim. Onunla uğraştım bir dünya.
İyi en azından para ver.
Sonra onu sildirdim ya. Abi bir baktım otomasyona giremiyorum.
<laughs> Okuldan silmişler.
Sistemi görüyorum, böyle bir kullanıcı yok diyor. Bir an şeyi düşündüm. Acaba böyle backspace'e bastı da hani yanlışlıkla sildi mi bütün <laughs> şeyi?
Kaydı silmiş.
<laughs>
Ondan sonra e, T C kimliğimi falan filan değiştirdi, bir şeyler yaptı. Şimdi girebiliyorum sisteme. Her şey güzel. Bir an önce mezun olmaya çalışıyorum. Gelmeyin okula. Sakın gelmeyin.
Teşekkürler Can.
Gerçekten gelmeyin.
Can.
Önemli değil.
<laughs> Daha bir şey diyemedim.
Teşekkür ederim.
Kaldı, herkes kaldı böyle bakıyor.
Gelmeyin abi.
Bu kadar kötü okumuyorduk oğlum biz.
Abi gerçekten kötü ya.
Şimdi düşebileceğiniz en kötü durum burada. <laughs> Şekil A.
Yok, benden çok çok kötüler var abi.
<laughs> Oo.
Ben çok iyi. Ben hani şükür falan ediyorum, anladın mı böyle?
<laughs> Hiç gelmeyenler var.
Ya abi kaydı gelmeyenler falan var ya. Olmayan var. Mesela resmi sitede şey falan oluyor. Yazılmamış bir şey. Kayıt için şunlar gerekli, bunlar gerekli diye. Adam kayıda bir geliyor son gün. Son gün kala anca yapabiliyor. Şehir dışında falan oluyor. Adam diyor ki şunlar şunlar lazım. O da diyor ki hani bunu bizzat duydum cevaben. İyi de resmi sitenizde böyle bir şey yazmıyordu diyor. Böyle bir gereklilik yoktu.
Onu bile yazmamışlar.
Öğrenci işleri şey diyor. Ben anlamam. Bunlar lazım diyor. Kız ağlaya ağlaya gitti, kayıt olamadı.
Oo.
Ya. Aslında bir bakıma iyi oldu.
Neler.
Tekrar sınava girip farklı bir üniversiteye girecek şimdi.
<laughs>
Hayatı kurtulmuş oldu yani. Fark etmedi.
Çok güzel vurdu ya.
Fark etmedi ama şimdi ağladı, ileride gülecek. Artık anlayın, İstanbul Üniversitesi sadece bir isimden ibarettir.
Şey, gerçekten izleyenler arasında çok gelmek isteyen var. Hani evet, her gün Rahat iki üç kişiye yazıyorum yani.
Gerçekten mi ya? Ya şöyle bir olay var.
Yazıyorlar, ben cevaplıyorum.
Bana kalırsa eğitimi, akademik kadrosu falan gerçekten iyi bir üniversite. Hani şakayı bir kenara bırakırsak hakikaten iyi bir üniversite. Ee, eğitimciler, akademisyenler falan hala çok iyi durumdalar ve çok iyi.
İyi öğretiyorlar.
Sistemleri çok iyi. Öyle derse girdiğiniz zaman anlayabiliyorsunuz, evet üniversitede yazıyorsunuz. Bazı hocalar var, e, istisna her yerde oluyor yani. Her yerde saçma hoca olur. Ama gerçekten öğretiş biçimleri olsun, ya size hissettiriyorlar üniversitede olduğunuzu.
Can galiba bitti. Sana altı ay veriyorum Can, altı ay sonra tekrar yardırabilirsin içindekileri.
altı aya gerek yok ki abi. Burada bir haftada bunun iki katını yaşarsın yani tekrardan.
<laughs> Haftaya. Ha. Düzenli olarak Can Yardırıyor programıyla. <laughs>
Can yardırıyor.
Güzel güzel. Çok güzel oldu.
Teşekkürler.
Ne demek Uğur'cum, önemli değil.
Biz...
Okulumu her zaman kötülerim. Ne zaman istersen yani.
<laughs>
Benim için sıkıntı değil.
Tamamdır.
Merhaba. Ben Emre, Emre Merzifonlu.
Oraya bakabilirsin direkt. Ha?
Ee, dil bilimi okuyorum. İlk yılım.
O dil bilimi.
Hı hı. İki tercih yapmıştım. Boğaziçi, İstanbul. Maalesef İstanbul tuttu.
<laughs> Yine bir maalesef geldi.
Evet, maalesef sürekli maalesef. Çünkü ne bileyim. Okul güzel duruyor. Eski okul falan. Hoşuma gitti ama lise beş gibi hissediyorum.
Oo, daha kurtulamadılar.
Ha, lise beş. Hı hı.
Yeni başladı ya bir de.
Ya, reklamla re- realite arasındaki çok büyük bir fark var.
Evet.
Bayağı mükemmel büyük bir fark var. Onun dışında alışıyorum ama ya. Çok
Bu ortam olarak ne söyleyebilirsin? Ortamda hani güzel mi?
o ezo, ezogelin çorbası gibi. Çünkü her türlü iğrenç baharat var içinde. Ne bileyim, tiplere göre hiç yargılamayız. Bayılırım aslında yargılamaya ama yargılamayayım şimdi.
Öz, özgürüz.
Evet ya, mü- mü- mükemmel tipler var ya her görüşten.
Herkes kendi düşüncesini sayabilir. Halim trolleme.
Okuldaki değişik görüşler, değişik tipler, yani mükemmel. Lisede görmeyeceğim şeyler, hep aradığım şey. Çok garip geliyor, böyle beklemiyordum tabii. Nasıl beklediğimi söylemeyeceğim.
<laughs>
Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim. Onun dışında yemekhaneyi mi söyleyeyim?
Evet, yemekhane, kantin.
Yemekhane uğradın mı?
Yemekhane, ka- uğramaz mıyım? Yeme Ay, yemekhane ex-Meth Lab gibi böyle.
Oo.
Sanki öncesinde uyuşturucu üretiliyormuş da.
<laughs> Evet.
Evet öyle, doğru.
Cidden öyle.
Fen laboratuvarıymış yani.
Öyle miymiş? Ha, kırık şeyler ve hamam gibi duruyor.
Evet, fenden.
Sıra mükemmel büyük, uzun bir sıra var. Yemekler
<laughs> Kelimeler.
yemekler güzel. Güzel.
Bir şey var mı?
Gelmek isteyenlere bir şey diyebilir misin?
Gelmek isteyenlere bir şey söyleyebilir misin?
Çünkü kazanmak isteyenler izleyecek bunu.
Kazanmak için izleyecek bunu.
Evet yani gerçekten şu anda bu üniversite için hazırlananlar var.
Hazırlan gelsinler. Ben de onun için hazırlanıp geldim. Ve ileride belki memnun olursunuz. Bölüme göre değişir. Bizim bölüm bayağı değil mi, portatif bir AK Parti şubesi gibi. Devlet Üniversitesi'nde okumak istedim.
Evet.
Baktım Boğaziçi var, İstanbul var. Boğaziçi.
Boğaziçi yüksektir zaten kafada.
Y G S, Y G S'ye çalışmadığım için de
Ha.
Ama bir şey var şimdi. İstanbul Üniversitesi'ni yazdın, bir beklentin vardı kafanda değil mi?
tabii canım İstanbul, İstanbul Üniversitesi ya.
İstanbul Üniversitesi ile. Peki e, bu beklentini karşıladı mı yoksa bunun altında mı kaldı?
Şu an çok altında.
Çok altında.
Şu an aşırı altında.
Anladım.
Adam dil bilim bölümü yenidir. Yani öğretmenler kadro yoktur. Ama bu kadar da olmaz diyor insan bir süre sonra.
Çok
Teşekkür ediyoruz.
İlginç.
teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ederim. Çok konuşamadım.
Çok sağ olasın.
İstanbul Üniversitesi'ni nasıl buluyorsun?
İstanbul Üniversitesi'ni güzel buluyorum. Severek geliyorum. Beşinci senem.
beş maşallah.
Evet. Hala buradayız. Burada ölmeyi planlıyoruz. Bakalım. Ben yemekhaneyi seviyorum.
Yemekhaneyi sever.
Yemekhaneyi seviyorum. Yemeklerini seviyorum. Desteklenecek tarafının olmadığını biliyorum ama seviyorum.
<laughs>
Öğrenci işleri. Öğrenci işleri beni seviyor. Ben de onları seviyorum. Abilerimiz var. Abilere abi yapınca onlar da bize güzellik yapıyorlar. Ee, bahçeyi seviyorum.
Bahçe.
Evet.
Vay. Buradaki ortam güzel ya. Ben de seviyorum açıkçası.
Ben de seviyorum.
Siyasete karışmayın, okulunuzu okuyun. Okulunuzu okuyun. <laughs>
Ödevlerinizi yapın.
Ödevlerinizi yapın, derslerinize gelin, çabucak mezun olun.
Okuyun gidin, bu kadar.
Keşke
Neden üniversitenin neşeli yüzü oldum bir anda başa?
Çünkü çünkü ben en çok ben burayı seviyorum.
<laughs> Bırakmayacağım. beş yıl oldu halen bırakmıyorum.
Beş yıl oldu evet ama ilerleyerek gidiyorum. Mezun oldum. Tekrar bir bölüm daha okuyorum. Herkese tev- tavsiye ediyorum herkese.
Oo, uzatmıyor da.
Ben suyu okuyorum.
Vay.
Biliyorum.
Arap dili.
Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Arap dili okuyacak arkadaşlarıma sesleniyorum.
Evet.
Ee, onlara en büyük tavsiyem altyapısı olmadan ciddi anlamda gelmesinler. Altyapısı olan arkadaşlarımla her daim e, dışarıda Arap insanlarla iletişim içinde olsunlar. E, sadece okula bağlı kalırsanız hiçbir şekilde kendinizi geliştiremiyorsunuz. Buna dikkat edin.
Özellikle isteyen olursa bunun üzerinde konuşur musun?
Tabii ki.
Tamam. İsteyen olursa daha de- detaylı gireceğiz.
Tarihe niye girmiyorsun?
Tarihi de senle çekeriz. Tarih bölümü için istek varsa. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Üniversitenin neşeli yüzü. <laughs> Evet. Bir şey daha eklemeye geldi.
Okula gelmeyin.
<laughs>
Büyük bir hata.
Okula gelin. Gelmemek büyük bir hata. İstanbul Üniversitesi Can.
Sevenler kadar sevmeyenler de var. Yemekhaneyi sevenler var, sevmeyenler var. Ortamız.
Evet, yemekhane konusunda sıkıntılarımız var. Bir kere mesela çok bohem bir havası var. Bohem.
Ya yemekler güzel de hepsi aynı, anladın mı?
Mikrofon buraya mı konuşuyoruz biz?
Şimdi mesela diyor ki mercimek çorbası, tamam, sarı boya güzel mercimek çorbası.
<laughs> Sarı boya.
Bir gün sonra kırmızı boya katıyorlar, bu başka bir tarhana çorbası, domates çorbası, hep aynı tat.
Domates çorbası.
Şurada iki lira mı oldu, öyle bir şey olmalı.
Ve gerçekten bağırsakları
bir seksen beş.
Şu anda çok eğleniyorum.
Yılların beğeni, beğenin, paylaşın. Neydi?
<laughs> Neler diyorsun? İstanbul Üniversitesi'ni bize anlatır mısın?
Abone olmayı.
Videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. <laughs>
Ee, siyaset, yozlaşma, e, her
Öğrenci işleri. <laughs> Evet Kaan, İstanbul Üniversitesi hakkında üç şey.
Bozuk yemekler. Pişmemiş pitos. Kedi boku. <laughs> Başka bir şey yok.
<laughs> Her taraf kedi olunca bakınız.
Kedi boku.
Okul labirent gibi.
Olsun, söyle.
Bütün öğrenciler yaşlı.
İki oldu bu.
Bir de nerede mal bölüm var bir fakülteye koymuş.
Helal olsun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Çok sağ ol.
Bu kadar.
Bir şeyler daha söylemek istiyorsan. Evet.
Evet. <laughs> Kartist ver.
<laughs> İstanbul Üniversitesi hakkında üç şey.
Birincisi babamın İstanbul Üniversitesi mezunu olması. İkincisi babamın da İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümü mezunu olması.
<laughs> Bir etti oğlum o. <laughs>
Üçüncüsü, ikincisi, hadi ikincisi diyelim. İkincisi hayatımı bitiren okul. Keşke böyle hani aklım olsaydı da ya şu, bırak İstanbul Üniversitesi'ni, İstanbul'a düşmeseydim derim. Anladın mı? Bu topraklara düşmeseydim derim yani. Dünyanın en pahalı şehri, dünyanın en zor şehri bence. Okunmayacak bir üniversite değil eyvallah. Bazen çok abartıyoruz işte. Okumayalım falan filan ya bir bok yok gibisinden falan da. Ya okunmayacak bir üniversite değil. Bazen işte değerini bilmiyoruz belki de. Benim için standart bir üniversite. İlk başladığında garip duygular içerisinde oluyorsun. Ne bileyim daha yeni görüyorsun üniversite ortamını bilmem neyini falan. Hani bir ikilemdesin, bir sana acayip geliyor işte ne bileyim bazı şeyler garip geliyor falan. E çünkü görmemişsin doğru düzgün, ortam bilmiyorsun. E daha sonra tabii bu değişiyor. Artık biz son sınıf olduk. Ne bileyim bilmem.
Maşallah.
Maşallah var.
Yani gidip şey oluyorsun ve artık ben alıştım yani. Bana her şey normal geliyor. Hani ne bileyim standart.
Öğrenci işlerim hep öyleydi hani.
Hep öyleydi.
Yemekhane böyleydi.
Umrumda, umrumda değil hani böyle.
Burada hep oturduk.
Kesinlikle hani artık senin, senin için sıradan bir şey ama yeni gelecek arkadaşlara tabii ki ilk başlarda garip gelebilir.
İşte bu. Şok, evet. Şoka girenleri gördük bugün.
Özellikle özellikle Edebiyat Fakültesi çok farklı bir ortam. Yani diğer fakültelerden biraz daha ayrıdır, emin olun. İnsanın her şey kendinde bitiyor yani. Ve arkadaşlar kendilerini geliştirmeye baksın. Eğer gözü yükseklerdeyse, ne bileyim çok iyi yerler istiyorlarsa, şey yapıyorlarsa.
Buradan da başarılı çıkabilirler. Hiçbir sıkıntıları olmaz.
Tabii ki İstanbul Üniversitesi'nden de başarılı çıkabilir yani. Neden çıkamasın? Herkesin kişiliğiyle, kendisiyle alakalı bir durum. Ama herkes için hayırlısı olsun ya. Temennilerimiz. Ben normalde bu kadar çok güzel konuşmam da. Ne bileyim güzel konuşacağım tuttu. Normalde bu kadar ciddi ve...
<laughs> Artık son sınıfın vermiş olduğu gitmeyle birlikte.
Tabii artık eskidik, yaşlandık biz. Belki beşe uzar.
Maşallah.
Şunu diyebilirim ki dünyanın en güzel şeyi üniversite hayatı.
Evet, evet, evet.
Ee, helal olsun.
Emin ol herkes mezun olduktan sonra veya buradan gittikten sonra bir on sene sonra, bir beş sene sonra deseler ki işte nereye dönmek isterdin, gerçekten üniversite hayatına der herkes. Üniversite hayatı hiçbir şey değil. Herkes tadını çıkarsın. Son olarak İstanbul Üniversitesi sırf belki bu İstanbul Üniversitesi'ne geldim diye, belki ne bileyim hani İstanbul'a geldim diye, yani buraya ayak bastığım günden itibaren çok şey öğrendim. Mesela sadece bu dersle ilgili değil yani ama hayatla ilgili müthiş şeyler öğrendim. Yani hani tecrübe diyebilirim.
Tecrübe. Üçüncü kelime.
Yani müthiş tecrübelerim oldu. Dünyanın en karmaşık şehri yani İstanbul.
Evet.
Her açıdan mücadele etmek zorundasın.
Zorundasın.
Kesinlikle.
Her açıdan. Yani düşünce olarak insanlar kendilerini geliştirebilmeli. Bu şehre hani bu okula, bu şehre sadece şey olarak bakmamalı. Ne bileyim. Hani ya geldim okuyorum. Ya bu abi oku, sadece hayat okumaktan ibaret değil. Çevrene bak ve kendini beyin olarak geliştir. Yani okuldan mezun olursun, birincilikle mezun olursun ama kafan sıfırdır yani. Düşüncen sıfırdır. Salağın teksindir. Bu değil. İyi veya kötü yok yani. Bu kişiden kişiye değişiyor. Her şeyden bir insan faydalanmalı bence. Hani gerçekten işin espri, esprisi okunabilecek bir okul. Ben tabii ki zorlukları olacak. Okul anlamında, çevre anlamında, ne bileyim işte İstanbul anlamında, özellikle şehir anlamında. Pahalılık olsun, ne bileyim hayat şartları olsun, kalabalık olsun, ulaşım sıkıntısı olsun, bilmem ne olsun.
Kalabalık.
İnsanlar mutlaka çekiyor. Kimse korkmasın. Hiçbir şeyden, hiç kimseden korkmayın. Emin olun siz istemediğiniz sürece bu şehir sizi yutamaz. Bu okul da yutamaz.
İşte bu.
İşte bu be.
Helal.
Okuyun, gelin, eğlenin.
Adam olun.
Sonuna kadar istediğiniz her şeyi bu şehirde bulabilirsiniz.
Üniversitenin en mutlu kızı. <laughs> Merhaba. İstanbul Üniversitesi hakkında üç şey.
Bahçesini çok seviyorum. Ne olursa olsun. Ee, öğrenci işleri kesinlikle berbat. Kesinlikle. Ben öğrenci işlerini seviyorum.
iki.
Dönem başından beri halledemediler.
Dert yanmaya girme. <laughs> Dert yanma.
Onun haricinde...
Üçüncü kaldı. İstersen beş diyebilirsin de. Sana bak. Alo, röportajdayım.
Alo Sema teyze, yanlışlıkla aradım ya. Eğitimle ilgili bir şeyler söylemeyi çok isterdim ama ben kendi adıma bu konuda <laughs> gerçekten e, kendi kürsümüzün eğitiminden memnunum. Yalan değil, gerçekten.
Hangi bölüm?
Tarih öncesi arkeoloji okuyorum da ben. Biz falan var gördüm.
Üçüncü olarak da kedi diyoruz o zaman.
Evet. Kedi diyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Hoşçakalın.
Bu kadar röportaj yeter dedik ve şöyle bir yerdeyiz.
Garip, yerin altına indik.
Dö- dört bir çevresi aynalarla kaplı ki genişlik hissi versin diye ama sesim bile yankı yapıyor gerçekten. Değil mi gitarist kardeş?
Fena durumdayız. Çok fena durumdayız. Neyse tamam, yemek yedikten sonra görüşürüz.
Yemekten sonra devam. Rahatız.
Yani küfürlü konuş konuşmadan
Edebiyat Fakültesindeyiz. İstanbul Üniversitesi hakkında üç şey.
Sabah okula gelen taş gibi erkekler, öğleden sonra daha yakışıklı olanlar ve akşam ikinci öğretim görevlileri. Doğu dilleri.
Bye.
Eğer yakışıklıysanız gelin.
süpersin. Süpersin. Sen peki bir şey düşünüyor musun?
<laughs> Reklam yapma.
Bu konu hakkında. Üç kelime söyleyebilirsin.
Amerikan futbol takımının yeni olduğunu yeni öğrendiğim okul. <laughs> Hukuk fakültesi erkekleri.
Bir, iki,
Ee, edebiyatın yarı açık cezaevi gibi bahçesi.
T tipi evet.
Evet. İstanbul Üniversitesi hakkında üç şey.
Kedi.
Kediler.
Evet.
Kediler. Bir sürü kediler.
<laughs> üç bitti. Hadi bay bay. <laughs>
Orta bahçe.
Oo, güzel bahçemiz.
Evet, güzel bir işte mahalle gibi böyle bir orta bahçe. Bir de şey öğrenci işleri.
Kötü. Böyle e, ilgisiz. Öyle yani.
Söyleyebilirsin.
<laughs>
Bunu zaten...
Bunu zaten bip. <laughs> İstanbul Üniversitesi hakkında üç şey.
Çay, gıybet,
Evet. Üçüncüsü.
üç.
Aksiyon diyorum.
Oo.
Süper.
Teşekkürler. Yamaç paraşütüne mi gidiyoruz?
Evet.
Üniversitesi hakkında üç şey istiyoruz.
Bir, üniversitenin bu bahçesini çok seviyoruz çünkü ağaçları var. Çok fazla sigara içiliyor, bu sorun olabilir. Bu ikincisi. Üçüncüsü de spor birliği bize ödenek falan çıkartıyor. Bizi çok destekliyor.
Vay.
Biraz az destekliyor. Çok şey değil de yine de bize fırsat veriyorlar ve insanları uçurabiliyoruz. Faaliyetlerden faydalanıp.
Neymiş bu? Havacılık
Dışarıdan katılım var mı?
Dışarıdan katılım yapmıyoruz. Üniversitenin kendi
Sadece İstanbul Üniversitesi'nde okuyanlar size ulaşabilirler.
Havacılık kulübüne katılabilirler.
Burada zaten telefon numaranız da yazıyor. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Size de kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Sen yeni öğrenci misin? Tamam, ilk izlenimlerini alabilir miyim? Hangi bölüm okuyorsun?
Siyaset bilimi uluslararası
Vay.
Bir şeyler söyleyebilirsin bu okul alakalı.
Vallahi şu an çok karmaşık bir sistem var. Hiçbir şey belli değil.
Evet.
Herkes mesela ana binaya gittim, kapıya gittim, Siyaset Bilgiler Fakültesini sordum. Bana Gülhane'ye gönderdiler. Orada sınavım olmayacağını öğrendim. Başka bir yere gönderildim. Herkes birbirini bir yere gönderiyor mesela. Belli bir düzen yok.
Sistem kötü diyorsun.
Sistem kötü. Ya okul iyi mesela, bu ortam güzel duruyor ama daha derslere de başlamadığım için nasıl gider bilmiyorum. Yemekhane biraz garip geldi bana ya. Çok böyle morg gibi geldi aşağı doğru inerken.
Evet.
Dışı içi falan.
Süper.
Yemekler güzel ama.
Tamam. Teşekkürler. Çok sağ ol.
Hayırlı olsun. Yeniden geldik Havacılık Kulübü'ne. Merhaba. Hangi bölüm?
Halkla ilişkiler ve tanıtım.
İstanbul Üniversitesi ile ilgili üç şey söyleyebilir misiniz?
altı senedir bu okuldayım. Öğrenci olmaktan çok memnun olduğum için okulumu uzattım. Herkesi İstanbul Üniversitesi'ne bekliyorum.
Bu okulda ne buldun?
Bu okulda kendimi
Felsefe okusan olurmuş.
Bence bu iyiydi.
Evet.
Felsefeye geçmeyi daha geçen gün sordum. Yatay geçişte beni alıyor musunuz abi falan diye öğrencilere sordum. Yavrum dedi geç kaldım ben.
Ha.
Kayıtlar on beş gün önce falan. İletişim fakültesindeyim ama sürekli orta bahçedeyim. Çay içmeye orta bahçeye geliyorum falan.
Teşekkür ederiz, çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Hangi bölümde okuyorsun?
Prehistorya.
Evet.
İstanbul Üniversitesi hakkında üç şey söyleyebilir misin?
Söyleyebilirim. Kedileri, saçma sapan ders sistemi. Onun haricinde ne bileyim ben bu bahçeyi de seviyorum mesela.
Orta bahçe.
Süper.
Teşekkürler. Hangi bölüm okuyorsun?
Fasıl Edebiyatı.
Vay, yakışır. <laughs> İstanbul Üniversitesi deyince aklına gelen üç şey.
Çay.
O birinci çay.
Afiş.
O afişlerimiz.
Ve e, öğrenciyle ilgilenmeyen öğrenci işleri.
O öğrenci işleri de üçüncü numaramız oluyor. Teşekkür ediyorum. Kanka çok sağ ol. <laughs> Okulun mutlu kızı yine burada. <laughs> O Arif merhaba. <laughs> Hangi bölüm okuyorsun?
Klasik arkeoloji.
Size İstanbul Üniversitesi hakkında üç şey söyleyebilir misiniz?
Üç farklı şeydi. Duydum bunu. Uğur söylemiş. Orta Bahçe.
Evet.
Hergele.
Evet.
Kapalı olsa da hergele.
Ee, üçüncü aklıma geldi. Ben bunu düşüneyim sonra.
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Teşekkürler. Aklına gelen üç şey. Enes hadi buyur.
Mezun olana kadar politik davranıyorum. Mezun olduktan sonra konuşacağım. O zaman tekrar gel.
Tamam, teşekkürler. Yine çantamın üzerine kedi yatmış. Ve röportajlar biter.
Evet, röportajlar bitti. Okul da bitti, dersler de bitti.
Evet, dersimiz de bitti bugün.
Bugünlük bu kadar diyelim.
Bugün bugünlük bu kadar, evet.
Ee, eğer beğeni fazla gelirse bunun ikincisini de çekmeyi ihtimal.
İkinci partı da gelebilir. Niye ikinci kısmı olmasın ki?
Evet.
Daha soracak bir sürü öğrenci var gözlemlediğim kadarıyla.
Ve bir sürü soru var.
Evet. Siz de sorularınızı sorabilirsiniz. Hepsini not alıp tek tek sorarız efendim. Hadi yarın görüşürüz. Ve Furkan kamera aldı. Hayırlı olsun Furkan. Eyvallah. Onun da artık bir G yedi X'i var. Yurt dışına gittiği zaman ki Erasmus'a gidiyor. Bak bunu daha kimseden duymadınız. <laughs> Furkan Erasmus'a gidiyor ve Polonya'dan güzel vloglar atmaya başlayacak. Buradan takip edin Furkan'ı. Vay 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 vay. Hayırlı olsun.